Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Thick Legend oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar geldik. Ay niye içim gözükmüyor lan? Bug oldu. Dur hele ben bunu dans pet mi? Ben pet atacağım. Pet de yüzmüş. Ya da kaçmayayım ya. Bende pet var zaten. Ben şu danslardan açayım bir tane. Neymiş bakacağım. Yumruk kasalım biraz. Bakalım ne çıkacak. Şu çıktı. Bu ne? Kapının. Bu ne lan? Hani dans etmiyor. Bir dur. Lan yine açtım. Heh. Dans ediyor mu? Evet. Baksanıza nasıl dans ediyor. Hem yemek yiyor hem dans ediyor. Şimdi arkadaşlar ben bu baydaki her şeyi bitirdim. Bir de bir ribitim var. Ben şey içeceğim. Şu üst adaya ribitim de 24 milyon arkadaşlar. Ben ribit yapacağım. Şu üstteki adaya gideyim. Ya bir de akşam ya. Akşam modunu da hiç sevmiyorum zaten. Ben yine çıkamayacağım ya buraya. Bence çıkamayacağım. Adalara çıkamıyorum ben ha. Buraya çıkabilirsemse ben çıktım da. Ekranı biraz böyle yapalım. Şuraya çıkmaya çalışacağım. Bir de 5 zıplama var. 5 zıplamalar insan ne yapsın ki? Bakın insan böyle ne yapacak ki? Ama iyi ki buraya düştüm. Yoksa sinirlenip telefonu kıracaktım. Ya o yine gitti. Oyun kasıyor. Kasmıyor da oyun şey. Oyun bazen buga giriyor. Ben şuraya gidebilirim. Hadi lan giderim. Hadi hadi hadi. Ya. Aşağı düştüm ya. Ben bu adaya çıkamıyorum. Arkadaşlar ben bir üstteki adaya çıkıp geleceğim. Bay bay. Arkadaşlar sonunda çıktım adaya. Şimdi ben buradaki eşyaları alıp rebirth yapmayayım bence. Rebirth yapayım mı arkadaşlar?
Dur ben şuradaki şeyleri 96K hepsini alabilir miyim? Bakın 10 mu? Yok ya. Ne yiyorum ben şu an? Bu ne? Aa şey yiyorum. Şunları yiyeyim. Ben bir de yumrukları alayım biraz. Param yok ki yumruk alayım. Al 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 al. Çok da alamadık zaten. Yumruk kaç veriyor? Yumruk da 316, 316 veriyor. Sel yapın. 30 milyon. Dur rebirth yapın ben bence. Arkadaşlar rebirth yapın mı? Bence yapın ya. Rebirth zaten önemli bir şey. Ya ben bunun en sondaki eşyayı merak ediyorum. Zaten bulmuş en son. Bulmuş. Şimdi 4 milyon lazım bana. 4 milyonu nasıl biriktireceğim? Onu bilmiyorum. Ne yaptım? Heh, tamamdır. Bye. Rebirth. İnşallah ada gitmiyordur. Ya gitti. Ama artı 4 artı 4 veriyor. Lan bunlar benden ezikmiş. Lan ne haber? Bana saldırmayın ha bak. Gelirsen var ya oraya. Bekleyin şimdi ben sizin hepinizin ağzına sıçacağım. Şuradan biraz şey alalım. Durun bekleyin lan. Şimdi bana yumruk atmamız lazım. Bana 84 84 veriyor. Yok lan şimdi öldüremem onları, beklesinler. Şu yumruk artı 4. 515K. Şuradan biraz yumruk alalım. Şuradan biraz yemek alalım. Bir üstteki ada gitmem lazım. Şimdi gelin lan. Neredesiniz? Hadi gel kafa tutsun bana. Gel. Gelin lan. Siz kimsiniz? Böyle vururum ama sizi. Abone olun, kurum diye öldürürüm ama. Siz kimsiniz? Hadi yaklaşın da gelin buraya. Gel lan. Bak korkaka bak. Bir de ben canım azmış adamlara kafa tutuyorum, canım az. Gel yapın. 8 milyon. Diğer şey kaç istiyor? Bir bakın rebirth. 24 milyon, 110 milyon alırız.
Aa, zıplama yeri varmış. Dur, ben bir üstteki adaya da çıkacağım. Hadi gel gel. Kafa tutacağız sana, gel. Vuramadım. Şuna şunu yiyeyim. Biraz yumruk çalışsın. Şuna şunu alalım. 4 milyon. Ben şimdi jump alıp yukarı çıkacağım. Çarpı 5. Arkadaşlar, ben bir üst adaya çıkıp geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar, adaya geldim. Bir üst adaya geçtim sonunda. Çok zor. Zor değildi de. Şeydi, adı neydi? Hep bir düşüyordum. Şunları şunu alayım. Aa, en sonuncu yumruk. Yok, en sonuncu yumruk değil. 2K, 2K. Dur, ben bu 150. Akşam 56K yaptım. Bakın şu yemek hangi veriyor? Ben para biriktirip şeyleri alacağım. Dur, ben bunları satayım, hele kaç verecek. Saat 82 milyon. Rebirth atmak için çok kolay olacak. Dur, şuradan aldım ben. Ben biraz eşya alacağım. Yemek al. En sonuncuyu aldım. Şimdi yumruklardan da en sonuncu alalım. Zaten en sonuncuymuş. Şuna biraz şey de aldım. Adı nedir? 300 milyon etti. Şimdi giriyoruz. Bu kaç veriyor? 1.2K. Rank atladım. Şu dans press 9000. Şu pet. Bu da süper. Bundan bir tane açayım. Bakalım ne çıkacak. Pay çıktı. Arkadaşlar, ben 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar, geldim, gelene kadar 59 60K falan yaptım gücümü. Birazdan yumruk tutacağım. Bakın, büyüklüğüm bu kadar oldu. Sen ne yapıyorsun lan? Sen niye o kadar küçüksün, bu adadasın? Seni bu adadan yollamamız lazım. Sen gel buraya. Dur hele, ben bütün jumpları alın. Yani zıplama. Jump zıplama demek. Arkadaşlar, bakın şu benden bile küçük. Şuna bir tane böyle yapsam geberir, ölür.
Şu an 81K, 86K. Bir dur. Grand Food yumrukları bitirdim mi ben? Bakın yumruklar bitmiş. İyi. Ben şundan da yiyeyim biraz. Satıyorum. Çok ver inşallah, o kadar kastım. 213 milyon ne ya? Şimdi ben diğer adama mı gelsem, rebirth mi yapsam? Bak gelme ha. Korkmuyorum ama senden. Sen kimsin? Gel hadi gel gel gel. Gel gel. Gel, gel. Sen kime karışıyorsun? Aa köpek. Gel buraya. Adamdan küçüktüm, adamı öldürdüm arkadaşlar. Sen de bana karışmayın oğlum. Ha, sen geldin geri. Lan ne oldu? Durun şey yapacağım. Rebirth. Ya da rebirth yapmasam mı? 9 kat 3 walk speed. Rebirth yapacağım. 430 milyon buna biraz uf. Kaç veriyor? Artı 9 9. Çok iyi. Infinity niye alıyorum ya? Para yok bende. Sell. 57K. Buy. Ben çanta alacağım. 1K kaldı. 1K da bir şeyler gelir. Bu geldi. Neymiş 63 63 veriyor. Ben yumruk almadım. Dur şuradan yumrukları da alalım. Yeter bu. Şunu satın. 1 milyon 994K. Bu oyun bozuk. Yok ya, ya da rebirthler yüzünden oldu bence arkadaşlar. Öyle oyun bozuk falan demeyin. Rebirthler 9 katına falan çıkarıyor her şeyi. Kaç kaldı param? 1.8 milyon. Bunda 800 bitti mi? Evet, 859K. Çanta almama gerek yok ama bunları da bitiremem. Kalsın. Şimdi bu kaç veriyor? 549 49. Şimdi ben para biriktirip şey alacağım, jump. 490 milyondu diğer rebirth. Biraz uzun süre alabilir. Arkadaşlar ben birazdan videoyu bitireceğim. Şu üstteki ada çıktığım zaman videoyu bitireceğim. Oha adam tavuk iyi.
Şunları satın. 23 milyon. Zıplamaları alın. Akşam ben adaya çıkıyorum. Videoyu da bitireceğim birazdan. Şimdi bitirsem mi? Bence şimdi bitireyim. Durun şuna geçeyim. Ay. Lan çıkamıyorum. Ha, çıktım. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.